Aysun Hanım sormuşlar. Şöyle ki, Muhsin Bey iyi yayınlar. Babam 4 ay önce vefat etti. Bana diyorlar ki ölüler her perşembe akşam namazından cuma ikindi namazına kadar sizleri ziyaret eder. Bana okuyan, dua eden var mı diye bakarlar, gelirler diyorlar. Acaba bu doğru mu? Ölüler perşembe akşamları bizi ziyarete gelirler mi?
Muhsin Bey, bunu çocukluğumdan beri ben duyarım. Ama böyle sağlam kaynaklarda bunu böyle görmedim. Ama şu muhakkak ki ya Resulallah, anacığım konuşamadan vefat etti. Onun adına şu şekilde hayır yapsam annem bundan faydalanır mı diye soruyor <clears throat> bir hanımefendi. Sevgili Peygamberimiz evet, yaptığınız bu hayırdan anneniz haberdar olur, memnun olur, müteşekkir olur, sizin için de dua eder. Yani demek ki iyiliklerimizden haberdar oluyorlar, kötülüklerimizden de haberdar oluyorlar ve rahatsız oluyorlar. Ya Rabbi bunları bu kötülüklerden vazgeçir diyorlar. Yani demek ki bizden ayrılanları memnun etmek istiyorsak iyiliklerimizi, hayırlarımızı artırmalıyız. Onları rahatsız etmek istemiyorsak eksiklerimizi, hatalarımızı, kusurlarımızı sıfıra indirmek durumundayız. Onları rahatsız etmemek için. Evet efendim, bu demek ki her gün için böyle şu söylediğim hadis-i şerif, ama Perşembe akşamı gelirler, ziyaret ederler. Doğrusu bir sağlam kaynaktan bunu görmüş değilim ama çocukluğumdan beri bu yaygındır. Ben de bunu böyle duymuşumdur.
Peki.
Evet, ama her gün biraz önceki söylediğim hadis-i şerife göre her gün her halimizden onlar haberdar olmaktadırlar.
Teşekkür ediyoruz.
Öyleyse iyiliklerimizi artıralım, kötülüklerimizi de sıfırlayalım.
İnşallah. Devam edelim. Video sorumuz var. İzleyelim, görelim.
Selamünaleyküm hocam. Yayınınız hayırlı uğurlu olsun. Eşinize şifalar diliyorum. Ellerinizden öpüyorum hocam. Hocam bu özellikle bu soru çok kafama takılıyor. Bu son yıllarda bayanlarda çok fazlasıyla protez tırnak, çıkmayan oje, takma tırnak çok popüler hale geldi. Ayrıyetten bu artık evli, bekar, olgun insanlarda hani önceden gençlerdeydi falan derken bu abdestler ne olacak hocam? O kadar çok, o kadar çok var ki yani bir açıklama getirirseniz Çok memnun olurum.
Eyvah. Eyvah.
Hatta benim kızım da dahil, o da bu sene yaptırdı. Artık anne evliler yapıyor, şunlar bunlar yapıyor, ne olacak ben de yapabilirim. Ama gusülde ne olacak hocam? Gusüllerimiz ne olacak? Namaz abdestleri ne olacak? Lütfen bir açıklama getirin. Bunları yapanların abdestlerinin hepsi geçersiz midir?
Evet, güzel bir soru, önemli de bir soru. Protez tırnak, hanımefendiler özellikle işte protez tırnak, kalıcı oje, takma tırnak, bunlar çok popüler. Şu anda yapmayan yok bunları diyor izleyicimiz. Ama bunları yapanların abdestleri ne olacak? Yani belki de bu konuda bilgiye ihtiyaç var. Gusül abdesti ne olacak, abdesti ne olacak? Bu konuda biraz detaylı bir bilgi rica ediyorlar hocam sizden. Buyurun.
Efendim, herkes yapıyor diye bizim de yapmamız gerekmez. Yani hanımefendiyi ben tebrik ediyorum. Bu kaygıyı duyuyor. Bu kaygıyı biz de duyuyoruz aynen. Yani Müslüman hanımefendilerde dahi yani böyle bir heves, böyle bir merak başlamış vaziyettedir ama kesinlikle yanlıştır. Abdest de olmaz, gusül de olmaz. Yani Rabbimizin emri, Peygamberimizin emri. Öyleyse Rabbimiz bakın bir ayetinde şöyle buyuruyor. فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ اَمْرِهِ اَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ اَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Allah'ın emrine uymayanlar kendilerine bir fitne yahut da bir yürek yakan azabın gelmesinden sakınsınlar. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kanunlarına uymasak, kırmızı ışıkta geçsek ceza yazılır mı? Yazılır tabii. Hiç affetmez. Devlet kamerasıyla görür, görevlisiyle görür ve onun cezasını da bizden alır. Allah devleti de öyle peki. Allah devleti yanımıza bırakır mı?
Ya.
Öyleyse protez tırnak, kalıcı oje, takma tırnak, bunlar çok yanlış şeylerdir. Abdestimiz de geçerli olmaz, guslümüz de geçerli olmaz.